Merhabalar, ben Erol Yıldırım.
Gelbenitaşı serisinin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gelbenitaşı serisi yaşları on beşin altında olup Immortal'a göbek atan gençlerden oluşuyor. Haberiniz olsun. Sizler de bu videolara katılmak istiyorsanız yorumlara yazabilir ya da Instagram'dan bana yazabilirsiniz. E B L Prect, Prech ya da Pret nasıl okunuyorsa o kardeşimleyim. B B L Akademi, sakın bu çocuğu kaçırmayın, ben size söyleyeyim. Prech kardeşim, videoya hoş geldin. Nasılsın, ne yapıyorsun?
Hoş buldum abi. İyiyim. Sen nasılsın?
İyi ya, ben de ne yapayım, koşturuyoruz. Kaç yaşındasın, ne yaparsın, ne okursun?
on üç yaşındayım. Ee, ortaokuldayım. İyiyim yani, fena değil.
Nerede yaşıyorsun?
Sakarya.
Oo, Sakarya tribününe de selam olsun kardeşim. Buradan Sakaryalısın zaten. Sakarya Spor tutuyorsun.
Aynen.
Aynen. Var mı futbola ilgin?
Var var.
Ay kardeşim, e-spor olmazsa normal spordan devam. Diyecek bu ne boş yapı ya. <laughs> Harbi mi?
Kapalı beta'dandır oynuyorum ya.
Helal lan sana. Yani beş sene önce başladım bu oyuna. sekiz yaşından beri Valorant oynuyorsun ha. İlk rankını ne açtı?
İlk rank bu hesapta değil. Başka bir hesapta. O hesabım ban yedi benim bir sene. Ondan sonra buna geçtim.
Ee, niye ban yedin lan?
Küfürden.
Var mı bir e-spor hayalin?
Var var.
Hiç sana yazan oldu mu? Ya da ekleyen böyle ünlü müllü.
Yok. Ha, ünlü E P A var.
Ne çektiniz? Epay'la doksan dokuz Sage bir preç mi çektiniz? Ne yaptınız?
Bir tane on üç yaşım o iki beş bronz yaptık.
Harbi öyle mi? <laughs> Lan ben makara yapıyordum.
Yaptık, çektik.
Harbi video çektiniz mi? Epa seviyorum seni. Hangi sunucuda rank kasıyorsun sen genelde? T R mi?
T R ya.
Neden Frankfurt'ta falan kasmıyorsunuz?
Bilmiyorum ki, pingi fazla hissettiriyor bana. Neon Show gelir mi?
Sen neyle rahatsan onu al. Ben filliyorum. Peki Türkiye'de hangi takımda oynamak isterdin? Yani çocuğun isminde B B L yazıyor. Yani Galacticos'ta oynamak isterdi. Yani ne saçma sapan sorular bunlar. Çocuk var ya, fena dalga geçiyordur şu an. Mik kapalı gülüyordur ama.
B B L.
Neden peki?
B B L bana daha iyi, güzel geliyor ya, samimi.
Peki yurt dışında?
Team Heretics.
Wood'la Riens var ya, Heretics'i bizi aşık etti ya. Bak bütün gençler Heretics istiyor. Fark ettiniz mi bunu? Allah yolun açık. Yani on üç yaşında biri Immo üçlere çıkmışsa cebinize dost, aim'inize kuvvet olan A T K dokuz Ultra'nın özelliklerini gelin size anlatayım. Daha önce kullandığım Superlight iki Pro ile de aynı özelliklere sahip olan bu mouse yarı yarıya daha ucuz bir fiyatta. Daha basic özelliklerde gördüğünüz gibi daha ucuz bir modeli var. Pro ve Ultra modelinde sekiz bin hertz dongle ile geliyor, haberiniz olsun. Ayar yapmak için bilgisayara uygulama indirme zorunluluğunuz yok. Yani internet sitesi üzerinden de hızlı ve kolay bir şekilde de ayarlarınızı yapabilirsiniz. Abi biz bunu alacağız da bizim el tutuşa uygun mudur? Bak yani yamuk olmasın diyorsanız da her tutuşa uygun bir şekilde yapıldığı için bir sıkıntı hissetmeyeceksiniz. D P I'larınızı kendi istediğiniz gibi ayarlayabilir. Polling rate'inizi bir K'ya çekip gerçek bir oyun deneyimi yaşayabilirsiniz. Yani mouse'un özelliklerini say say bitmiyor. Baktıkça yenisi çıkıyor. Sizler de Wraith üzerinden kaptan koduyla indirimli, güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. İyi ki seneye Radiant'ı yaparsın tabii bu istikrarda devam edersen.
İnşallah ya. Çabalıyoruz ama.
Peki sence neyin eksik oyunda? Var mı? Eksiğim var dediğin bir şey var mı sen?
Ya eksiğim yani olduğunu düşünmüyorum çok.
Oğlum gençleri görüyor musun ya? Çocuk on üç yaşında oyunu yalayıp yutmuş. Bu arada Prek benim yani gördüğüm genç yeteneklerde en iyilerinden biri yani. Top ikiye girer öyle diyeyim. Top bir, top iki bu çocuk. Bu arada nasıl rahatsan öyle oyna ha. Benden flash falan isteyebilirsin, stun isteyebilirsin.
Flash başla ilk e, abi buraya. Ben pikleyeyim, dash atayım sonra.
Tamam.
İki long. Bence dolanalım ya üç. Aha arkadan arka. Allah kahretsin. Evet, Break'i izliyoruz şu an. Hadi break. Uy. Break. Ah lan. Kaza kurşunla gitti. Enti.
elli beş ama.
Ah be, onu bir vursam. Tık tık tık. Of. <laughs> Aldı aldı, eli alır. Vermiyor, pik vermiyor. Enti. Nasıl yapsak ya? Kimse de konuşmuyor oğlum beyler. Ben lambada oynayayım. Koşarlarsa stun atarım şöyle.
Bir medel bu da iki şu köşede, bir de hukada.
Dertli bir takım. Dertli bir takım. Bu ne oğlum, vuramıyor bir de beni. Enti bro.
Zor maç.
Çok zor maç gerçekten, çocuğun da dediği gibi. Aa, adam T R B göster. Sen ne yapıyorsun lan burada? Bir tane daha olabilir.
Bu
Tipe bak.
Helal.
F F geldi.
Oha, F F mi? F F mi?
<laughs> Gerim gerim gerilmiş.
Kanka şu anasını s**timin kurdunu akıl kırmayı akıl edebilecek misiniz acaba ya?
<laughs>
Onu bekliyorum da dört beş round.
Kanka bekleme, mikrofona bas.
Seks.
Giremem. Main de main de. Gelemiyorum.
Vedo ayağını.
Yok kanka burada. Hep basını çıkarın. Siz maç kazanmayı hak etmiyorsunuz.
On eldir aynı şeyi yapıyor oğlum. Hiç de akıllanmıyor. Bari git başka yerde. Şuradan pikle bari.
Mal ya, aynı şey yapıyor.
B'den pikle, şuradan pikle. On eldir short'tan pikliyor ama. Mikrofon basmıyorsun. Sadece bulilemek için mic basıyorsun.
Gelip şunu kırmak için beynin yok mu? Ben şahsen yapıyorum kanka önce oynarken bunu.
Peki oyuncuyla.
Birisinin bana söylemesine gerek yok birader. Vallahi bak.
Peki sen Sinan oynarken hep pikleyip ölecek mi?
<laughs>
beşinci sezonda Immortal'a çıkmış sadece. Köpek o çocuğuna neden maç kazandırayım? Beyni yok ki orospu çocuğunun.
Zaten kazandıramazsın ki.
Lan beynin yok beynin.
Kim İmmo çıkmış lan?
Yüceliksin o çocuğu, beynin yok.
Değilim. İmmo'yum, sen nesin? Yücesin, gerizekalı mal.
Aynen aynen. Aynen yüce.
Her el aynı yere gidip ölüyorsun ya.
Maç sonu bak.
Yapma artık.
Ya o salak salak beyni yok.
dört on altı. Adamın asistine bak. on altı asisti var.
Oo.
Kardeşim PlayStation'dan oynuyor ama.
Tır mı çeviriyor?
Ya oğlum mama yatıp durma lan, zaten oyun bitmiş ya. Dur ki çıkalım, iki tane fight atalım ya. Fight da atamıyoruz ki. Oğlum Chamber ölmüş lan. Ne ara öldü Chamber? İzlerdik.
Orası.
Çok iyisin. Yücesin oğlum sen şu an. Bakayım bakayım yücesin.
Kaç senelik.
Bak şimdi bak. İzle. Yüce seni.
Immortal bir on K P.
<laughs> Ne oynadık oğlum, bu neydi ama?
<laughs> Eksi yirmi.
<laughs> Bu neydi oğlum?
Harbiden yüceymiş adam.
Bana iş çıkarıyorlar ya. Bunları ticket atmaktan sıkılıyorum yemin ederim.
Two hours later.
Birkaç saat sonra tekrar buluştuk dedim yani o maç olmadı, bir maç daha atalım ama çocuk rank düşmüş. Bu maç çıkarıyoruz. O maç bu maç. Şimdi kaç maç atıyorum Valo'da?
Okul varken üç dört maç atıyorum yine okul varken. Okul yokken uykum ne zaman gelirse o zamana kadar.
<laughs> Sabahtan akşama kadar. Bilgisayardan şey, yemekten yemeğe mi kalkıyor?
Yani.
Tamam bu çocuk e-sporcu olmuş oğlum, tamam ya. Yemekten yemeğe kalkıyor bilgisayardan. Yine konuşmayan tayfa gelmiş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum niye küstünüz beyler? T R sunucusu niye küstü ya mik basmaya? Oğlum niye konuşmuyorsunuz lan beyler?
Kurt bek.
Utanmayın lan. Flash boom. Solda dört tane adam koşuyor, çıkıyor bana tek atıyor. Seçiyor musun oğlum beni? Hangisi kaptan? Şu kaptan vurayım. Bayağı almamışsınız. C T'de smoke yok, tamam.
C T'ye smoke yok mu ya?
Bu smoke ne? Ben anlayamadım da.
C T R bir smoke yok mu?
Smoke'a bak.
A- Oğlum bir şey soruyor, cevap versene amına koyayım. Var ya da yok diyeceksin ya.
Outlaw, Outlaw.
Hop. Abi kanka nasıl yemiyorsun? O ilk E S'yi yemen lazım senin. Hadi gençler. Bu ne kanka? Ebesinin nikahını atmış. Bir oyuncunun yapması gerekenleri de yapıyor. Kurtunu atıyor, yakını clearlıyor, sayda görüşünü atıyor, baitlemiyor. Bak bu da çok önemli. Kanka bu adamın niye smoke var? Bir tane mesela. Clove bayrağında tek smoke'la başlıyor. Bu adam niye bir tane smoke atıyor Erel? Niye City'de at şey atmadı? Bir de. Maçta mikrofon basan zırlamak için basıyor mikrofonu. Yani bir info ya da ne bileyim bir sayda girelim şunu yapalım diyen yok. Zırlayan mic basıyor.
Ya <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Bakıyor, yoru bakıyor.
Gidin gidin ya.
Bak bu maçtan sonra eğer bu maçı yenilirsek bir de Frankfurt girelim, tamam mı?
İki baktı.
Bakalım yani lobilere bir bakalım farka. E, takım hiçbir el şu kurdun rakibe gidip ısırmasını beklemedi. Tetiklendiği an hemen koşuyor. Oğlum bir durun, kurt bir gitsin, bir de flash atıyoruz üstüne. Adamlar her el enter almayı başarıyor yani mainlerde.
Kurt iki kişiye gidiyor. Kimse beklemiyor ki. Nasıl oynayalım ki bu adamlarla?
Önceden istersin.
Trip atıyorlar bir kere.
Bak görsene bak. Yani şuna bak. Alttan infomuzu da veriyor. Aha! Vur lan onu. Ih lan. Hadi lan alırsın lan. Alsa şaşardım.
Abi smoke atıp. Lan bu smoke ne?
Smoke ne oğlum? Adam full gap smoke atmış.
Güzel smoke ha.
Sus da kapa çeneni koydumun veledi ya.
Öğretsene.
Sabahtan beri car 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 car.
üç.
Burada cross tutuşu, attığı prefler, benim trade'ime çıkması falan çok artı hareketler. Bunu herkes yapmaz.
Senin smoke'lar da normal değil gibi ya.
Keyif alıyorum.
Sen ne diyorsun bu konuya?
Ne?
Smoke'ların da normal değil gibi. Ne diyorsun?
Olabilir.
<laughs> Olabilir. Kardeşim yapıştırdı, tam gaz side'e gidiyor. Baktı zaten enter'ler direkt geliyor. Bari diyor ben kendi kurtumla görüşümle oynayayım diyor. Crosshair placement'ı çok iyi. Yani headshot seviyesinde sürekli. Ve prefleri de iyi yerlere atıyor aslında. Hadi lan. Hadi lan bir prek. on can.
Yardım et. Yardım.
Helal helal. Beyler ultiledim.
Ya be arka.
Aldınız. Hadi. Ih. Hadi oğlum prek. Prek. Uh. Bunu değil de izle. Adam düşüne dolanmış. Aa dolanmamış lan.
Aldı lan harbiden.
Helal lan oğlum. Helal lan sana.
Bakın sağda.
Lan. Lan. Lan beni vurdu.
Aa!
Arkanda arkanda bir epe.
Hadi lan.
Yardım et.
Bir epe bir epe çocuk.
Bir evde.
Hadi lan yürü. Allah seni.
Ya ne oluyor? Allah için ne oluyor bu oyunda ya?
Aha Link.
Aha smoke attı.
Aha harbi smoke attı. Ih lan. Oo el bomba.
Smoke atmayan adam eli alıyor ve skoru yedi beşe getiriyor.
<laughs>
Adam.
Can abi al bunu, ben Şerif'e gideyim. Ha var mı senin pardon.
Bende var var. Midi gelir ha B'den. A'dan da gelir. Lan.
Ya klasikle oradan ya.
Evet.
Helal. Ben gideyim. Öl ah sağ sağ sağ. Helal.
Ah lan. Hmm. Low mid'de.
O.
Oha lan. Smoke'a bak.
O adam nerede?
<laughs> Değil mi? Smoke'a bak. Gap smoke. <laughs>
İki pre beni kopartıyorlar ya.
Oy.
Kapırıyoruz mu lan seni?
Vallahi eğlendirdiniz beni
Lan
Ne yaptık oğlum?
ha.
lan var ya.
Ya vallahi. N G.
Site. Helal oğlum. Aha main. Vallahi aldın. Uy. Rex. Görüyor musun kardeşimin eğimini görüyor musun? Vallahi çocukta eğim var ama gerçekten şu oynadığımız iki maç rezillik rüsvalık kanka. Bu maçı biz nasıl başa baş götürüyoruz o bile o bile o bile yani çok saçma.
Hadi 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 let's go.
B main'i clearladıktan sonra açılıyor bir de buradan. Karşı chamber'da trap atlıyor. Herhalde parası yok bilmiyorum. Ama bizim çocuğun sakinliğine bakar mısın? Bu çocuk on iki on üç yaşında da haberiniz olsun yani. Şurada spreye oturacak adamlar var şu vuruşlarda. Helal lan sana preach. Harbi kötüler.
Helal lan sınıfın sesi çocuğu.
Ne dedi?
Anlamadım ki. Sıfır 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 sıfır.
<laughs>
Random attı ağzıyla ama.
Gel bana bana gel bana.
Aynısını. Öldü kardeşim, rahat ol.
Nice.
Arkaya T P atıyor kanka. Öldü kral.
Hayır ya. Alırdım. <laughs>
Helal.
Güzel, güzel, güzel. Aha.
Gel göstereyim.
Yalandan.
Bekle.
Flash ne? Helal. Güzel, güzel, güzel. Yoksa geliyor mu?
Geliyor geliyor.
B. Bu ne kanka?
Ne?
Girmediler mi lan?
Bu ne yapıyorum? Girmiyorlar, main'de cross tutuyorlar, kafayı yiyeceğim. Aha yoruya bak.
Oy oy.
Aha. Aha. Aha aldık. İstemeyin.
Beklenmeyen hareket. Nice. Smoke atamayan adam.
Oğlum yoruya bak. Vice'ı bize ver, Chamber'ı sen al diye.
Sağ sağ sağ. Sağ dip. Helal.
Havada. Yok.
altmış beş.
Çok iyi be. Şu maçı döndürdük.
<laughs> Maça bak. Oo kırk dört Malatya. Selamun aleyküm.
Immortal.
Helal lan sana, iyi oynadın vallahi. Hak ettin. Hak etti. Hak edilmiş bir win. Son bir şey söylemek istiyor musun videoya?
Ee, beğenip abone olsunlar.
Bir de insanlığa bir şey söyle genel.
Ee, insanları kırmayın.
Sen adamsın. Hadi Allah'a emanet. Kardeşim videodan sonra biraz da win almış. altmış altı arar yapmış kendine. Oynadığımız maçın skorboardu da bu şekilde. Ve Preç'in performansı da bu şekildeydi. Bence gerçekten iyi bir oyuncu. Yolu açık olsun.